Arkadaşlar size şimdi dumbbell'la, daha doğrusu evde yapabileceğiniz bir dumbbell'la, onun yapımını da çekeceğim. 10 kilo olduğunu da yapacağım.
Kudo künefe hazır.
Ünlü oldun kardeş. Milletin canı çeker ama. Künefeyi buğulayacağım. Bim'den aldık ya, öyle çok da güzel bir şey değil ama. Size ev yapımı dumbbell'la nasıl bilek güreş çalışabilirsiniz? Haftada 3 gün 4x12 çalışıyorum ben. 4 hareket var zaten. 4x10, 4x8 diye düşüreceğim çünkü içine kum dolduracağım. 10'luğa geçeceğim. 10'luğa kum dolduracağım. Başarabilirsem her iki haftada bir kademe arttıracağım. Turnuvadan önce ya 20'lik damacanayla yapıyor olacağım en son hareketleri. <laughs> Ya da içine kum dolduracağım 20'lik damacananın. 30 kiloyla yapmaya çalışacağım. Bir tekrar bir tekrardır. Profesyonel değiliz ama evde uygulamalar yaparak kendimizi bilek güreşinde bir seviyeye getirebiliriz. Profesyonel olmak için uğraşıyoruz. Zaten challenge'ın amacı bu. 4 yıl gibi bir süre dünya şampiyonu olacağım. Garip aletleri kullanıp garip teknikler, garip icatlar oluşturup siz de bu sürece şahit olacaksınız inşallah. Hareketleri göstermeye geçiyorum ben. Evet, bahsettiğim dumbbell bu arkadaşlar. Tabi bahsettiğim kısmı bundan önce yükleyeceğim için anlayacaksınız. 5'lik bidon, 10 liralık ip, içindeki suyu içersiniz. Çeşme suyu doldurursunuz. Bir de bantlarsınız, 5 liraya da bant. 5 kilo olarak kullanırsınız. Özellikle ipli çünkü birazdan göstereceğim hareketler bilek güreşi için önem arz ediyor. Kum doldurursunuz, daha sonra 8 kilo olarak devam edersiniz. Ben edeceğim inşallah. Arkadaşlar dumbbell'ımızı yaptık. O video gelecek. İlk bilek hareketi pronasyon. Pronatör içeri döndüren kaslardır vücudun içine. Supinasyon dışarı. Bilek güreşinin supinasyonuna genelde ilgisi olmaz. Aktif kas pronatördür. Zaten kasılan yer burası. Hemen şimdi 12 tekrarımızı yapalım. Farklı açılardan da göstereyim. Hemen sol sağ çift çalışmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü asimetrik duruşları sevmiyorum bu arada. Yani sen istersen yapmayabilirsin. Ama ben Sayıyı da kaçırdım ama 12 olmuştur galiba. 13 hatta. İlk hareketimiz bu. İkinci hareketimiz bir dakika moladan sonra çekeceğim. İkinci hareketimiz, bunun ismini bilmiyorum gerçekten. Bu genelde izleye izleye yapa yapa öğrendim. Bilek dikme diyorum. Bilek böyle karşıya. Olay bu. Bilek güreşi masasında hep böyle dikili durmak için. Ölü bilekten kaçıyoruz. Yani böyle gördüm. Hiçbir hocam olmadı ama böyle izlediğim videolarda. Kısa yol videosu olarak 7. Her bir hareketi 12 tekrar, 4 set, 5 set, haftada 2 gün, 3 gün. Bu da içten görünüşü. 12 oldu. Şimdi 3. harekete geçiyoruz. Üçüncü hareket hammer curl. Bu bildiğimiz hammer curl'den biraz farkı var. Böyle tutmayacağız. Aşağı sarkmayacak. Ya avucumuzun içinden sarkmayacak. Tutacağız. Elimizin üstünden sarkacak. Çünkü burada bilek hep kasılı dursun diye. Bir de curl tam açı değil de bilek güreşi masası gibi düşünün. Her zaman koyduğunuz kolunuz yarım açılı. İçten de böyle. 12 tekrar da kol değiştiriyorum. Dördüncü hareketimiz wrist curl diyoruz. Bilek curl'ü aslında biceps gibi. Bu hareket. Ama bizim dumbbell'ımızın tutamaç yeri olmadığı için biz biraz da baş parmağımıza vuracak şekilde, işaret parmağımıza vuracak şekilde parmağımız ileride büyüyebilir. Böyle bir sıkıntısı olabilir sadece. Ama bilek güreşinde avantajdır. Böyle tutuş şekli bu. Tuttuk. Burada bir nah hareketi oluşuyor. Mecbur. Hemen. Bunu da 4 tekrar. Set sayı 4. Tekrar 12.
Yaptıktan sonra iki tane de bilek yayı hareketimiz var. El yayı, el makas yayı. Hepinizde vardır. Hemen onlara geçiyoruz.
1. Kayıt.
Son göstereceğim hareket arkadaşlar el yayı. Genelde vardır hepinizde bunun farklı modelleri. Arkadaşlar son hareket el yayıyla hepinizde vardır muhtemelen bu işlerle uğraşan insanlarla. Bunun farklı versiyonları var. Basitleri bu biraz orta düzey. 60 kilo yazıyor ama inanmıyorum. Hatta kullanışı bu şekilde yazdığı söylüyor. Ben bilek güreşi için alt kavramanın değil de üst kavramanın daha efektif olacağını düşünüyorum. Bunlar hepsi benim gösterdiğim her şey benim kendi uydurduğum şeyler yani. Gerçekte olan bir şeyi elimdeki olan malzemeye uydurduğum, uyguladığım, uyarladığım diye hareketler. Olay bu. Üstten geniş tutuş. Elinizde varsa tuttuktan sonra bu hacim veriyor genelde. Bir de pençe tutuş kuvvetini arttırıyor. Bu göstermelik olarak bunu böyle yapalım. Bunu her gece yatmadan önce yapabilirsiniz. Bunu dumbbell'a bağlayacağınız diye bir şey yok. Çünkü dumbbell'ı her gün çalışamazsınız. Dinlenmek zorunda kolunuz ama bu tıpkı yazı yazmak gibi hemen iyileşen bir kas grubu. Sıkmak, sıktığınız hareketler. Şey gibi düşünün. Push pull legs yapıyorsunuz ya da alt üst vücut yapıyorsunuz. Veya full body yapıyorsunuz. Ama elleriniz her seferinde tutuyor o aleti yani. Omuz çalışsan da, triceps çalışsan da ellerin her seferinde tutuyor. Sağı bitirdikten sonra solu gene aynı. Geniş uçlu tutuş. Tükenişe gidebilirsiniz. Solum daha zayıf. Ben tükenmeden önce 50'yi şimdi göstermelik belirleyeyim. Bir de tersi. Pençeyi güçlendirdik. Alt. Genelde ihtiyacımız olmuyor. Yani benim uyguladığım tekniklerde gerek yok. Onları da göstereceğim. Ama şimdilik cilalama diyorum ben buna günün son hareketi. Çünkü artık yanıyor kollarınız. Her yeri yanıyor. Şu an odun gibi hissediyorum yani normal kol gibi hissetmiyorum. Odun ucunda parmaklar olan bir odun gibi. Acıyor biraz da. Zaten tükendik galiba. Aynısını sağda sola geçirdik.
Bunda da 20 yapabilirsek. Saymadım galiba şu an 20. Arkadaşlar son olarak göstereceğim şey, pump'ı aldık. Kollar bu şekilde. Zargana kolu mu? Evet. Ama ben bu işi bayağı bir süredir yapıyorum. Ya evde antrenmanlar düzenli değil. Düzenli olarak ilk defa başladım. 1.83 boyundayım. 68 kilo civarındayım. 65 kiloda güreşmeyi düşünüyorum turnuvada. Bilek güreşinde. Hacim olarak bir şeyimiz yok. Süreci zaten sizle beraber ben takip edeceğim. Neler doğuracak o süreç. 30 santim kol var lavuğun. Ama bakalım. Nasip. Videoları çektik arkadaşlar. Takıldığınız yer olursa yorum atabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Bundan sonra YouTube'da aktifiz inşallah. Her gün. <laughs> Bim künefesi çok iyi. <laughs> Hayır ya. Reklama giriyor kardeş bu. Aslında videonun başında şu an sonunda çekiyorum. İlk antrenmanları çektiğim için kurguda bir sıkıntı olacak. Daha hala aynı künefe yemedim. Yemiş gibi rol yapmamı istiyor. Arkadaş sanki BİM'den maaş alıyor. Olay bu şekilde. Hepinize güçlü günler dilerim.